Sema abla, e, bizim T T S ürünlerini kullanarak nasıl bir sonuç aldın? E, ne zamandır kullanıyorsun? Ve nasıl bir fayda gördün? Kısaca anlatır mısın?
Yaklaşık sekiz aydan beri kullanıyorum. Ee, Beni bu ürünlerle tanıştıran Ali Bey, Allah razı olsun ondan. Her zaman her zaman da dedim. Benim için ilk önce benim sağlığımdı. Rahatsızlığım vardı. Türkiye'de e, nadir bir hastalıktı benim hastalığım.
Hı hı.
Evet, tedavim bitmişti ama kitlelerim hala duruyordu. Onlara hiçbir şey yapamıyorlardı. altı ayda bir doktora gittiğimde her seferinde büyüdüğünü, küçül, küçüldüğünü hep tedirgin e, korkuyla gidiyordum hastaneye kontrollerime. Sonra Ali bana bu ürünleri söyledi. Evet, denedim. E, düzenli olarak bir şekilde kullandım. İlk etapta e, kullandığım ilaçlar vücuduma yan etki yapmıştı. Onlardan kurtuldum. Onları gözlemledim. Küçülmeye başladılar. Ee, en sonda bundan yirmi gün bir ay öncesi de kontrole gittiğimde doktorum bana kitlelerimin olmadığını söyledi.
Yani normal
Bezeye, evet normal bezeye, sizlerde nasıl bezeyse benim kitlem de bezeye dönmüş. Ve o süre içerisinde hiçbir ilaç tedavi kullanmadım. Kullanmam da yasaktı, doktorlarım da biliyordu.
hangi ürünleri kullanmıştın?
İki ürün kullandım. Bunu kullandım, ana bantımı ve bunu kullandım.
Evet.
Ve dediğim şekilde Allah razı olsun beni bu ürünlerle tanıştıran sponsoruma. Benim için dediğim gibi sağlık.
Peki bu videonun sosyal medyada paylaşıp baş-, başka insanların da görüp faydalanması için paylaşabilir miyiz bunu?
Paylaşabilirsiniz.
Diğer insanlar da bu videodan sonra faydasına daha fazla olumlu bakacaklardır.
Aynen o şekilde ben isterseniz hastalığımı da söyleyebilirim.
Nedir?
Koltuğ altı tüberkülozu. Yani koltuğ altı veremi.
Evet. Daha ilerisi ne oluyor bunun peki? Yani ilerle.
Kanser.
Evet.
yüzde yüz kansere çevirme, lenf kanserine çevirmeye riski var. Ee, o zaman kitlelerim de varken de e, doktorlarım hiçbir ilaç kullanmamı tavsiye ettiler. Parol harici ağrı kesici ve ben beş senedir hani dokuz ay içinde tedavim bitti. dokuz aydan sonra da hiçbir şekilde bana hiçbir doktor ilaç veremiyordu. Çünkü yan etme, e, yan etkisi olma riski çok yüksekti. O yüzden sürekli kontrol altındaydım. Dediğim gibi en son doktoruma gittim. Kolum ağrıyordu. Onun için gittim. Ve doktorum e, kolumu zorlamaktan dolayı, bir de çalıştığım için kendim zorlamaktan dolayı olduğunu ve kitlelerimin kalmadığını, normal bezeye döndüğünü söyledi ve ben çok şaşırdım. beş seneden beri kurtulamadığım şeylerden Allah razı olsun.
Sema abla.
Ben memnunum. Ben şifamı buldum.
Ali Bey'den de Allah razı olsun. Her zaman dediğim gibi benim tek hayalim, tek isteğim şu beş sene içinde bu kitlelerimde. Çok şükür onlar da bitti.
Evet, inşallah artık sizin sayenizde başka insanlar da bu ürünlerden fayda görürler.
İnşallah denesinler. Düzenli bir şekilde kullanıp denesinler ki onlar da bir şeylerin farkına varacaklar. Hani ağız yoluyla alınan bir şey değil. Ben ağız yoluyla alınan e, bitkisel ilaçlara evet ben karşıyım. Çünkü mideye yan etki yapma riski var. Vücuda yan etki yap. Ama bunun hiçbir yan etkisi yok.
Evet.
O yüzden bence kullansınlar.
Teşekkür ediyoruz Seva abla.
Ben teşekkür ederim.